Hepinize merhaba. Havadan sudan video kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz gibi Uno nasıl oynanır videosunu çekeceğiz. Bu Uno Deluxe. Böyle büyük bir kutusu var. İçinde bir tablo var böyle, oraya ne kadar aldığınızı falan yazıp bu kalemle. Sonra da kazananı belirliyorsunuz. Ve bir sürü üzerinde Uno yazan kartları var. Şimdi oyunu anlatmaya geçeyim. Bu oyun tek kişilik oynanmıyor. Yani en az iki kişi olması lazım. Ve e, böyle istediğiniz kadar kart dağıtıyorsunuz. Oyunun ne kadar çabuk bitmesini istediğinize bağlı. Çabuk bitmesini istiyorsanız dört falan öyle ayarlayabiliyorsunuz. Oyunda amaç e, kartlarını ilk bitirmek. Kartlar da şöyle bitiyor. Burada en başta ortada bir renk kart oluyor. Mavi iki. Bu kartın üzerine ya aynı renk ya da direkt bu böyle iki olan bir şey ama yeşil olsa bile atabiliriz. Hiç kartımız yoksa üzerine atacak şey yapıyoruz. Kart çekiyoruz. Kenarda şurada gördüğünüz gibi biraz kart topluluğu oluyor. Oradan çekiyoruz. Yani pas geçiyoruz bize. Ama kartımız az- azalıyor. Yani, yani artıyor. Bu kötü bir şey. Şimdi Joker'leri tanıtayım. Üzerinde böyle, bunun amacı yani şu. Rengi belirliyorsunuz ve bunu sizden attığınızda sizden sonraki kişi dört kart çekiyor. Ve rengi siz belirliyorsunuz. Her rengi atabiliyorsunuz onu. Bu e, sonraki arkadaşınızı pas geçtiriyor sizden sonraki kişiyi. Çoğu zaman işe yarayabiliyor. Mesela bu kırmızı. O zaman sadece kırmızıyı atabiliyorsunuz. Bu sırayı tersine çevirebiliyor. Bu sadece rengi ayarlıyor. Böyle de jokerler var. Şimdi bir kuzenimi çağırayım. Bir oynamanın örneğini gösterelim beraber. Bu kuzenim Meriç bize tatile geldi. Onunla beraber Uno'yu oynayacağız. Merhaba. Şimdi kartları karıştırıyoruz biraz. Kartları karıştırmayınca adaletsizlik falan olabiliyor.
Şimdi yedili oynayacağız.
Bu da ortadaki kart. Kimden başlasın? Hadi sen misafirsin, senden başlasın.
Tamam.
Yine hiç kart çekti sanırım. Onda hiç bir veya kırmızı yok. Ben attım. Kırmızı olduğu için atabilirim. Şimdi rengi sarı. Kart çek. Aa, bana döndü.
Altı kart çekiyorsun.
Güzel şeyler geldi. Ve altıdan fazla ve altı kart çektiğimizde o tur, yani o ondan sonra kart atamıyoruz. Ama rengi bir kırmızı yapayım. Ve aynı sayıda olan iki kartı combo yapabiliyoruz. Yani art arda atabiliyoruz ikisini aynı anda. Hmm. Ben beş attım. Sanırım en çok sekiz var.
Rengim mavi olsun.
Mavi olsun. Mavi vardı orada.
Sen
Rengi sarı. <laughs> Gördüm kart. Bende de sarıdan başka rengi değiştirebilecek bir şey yok. Benim dört tane kartım kaldı. Bir tane de jokerim var şurada. Benim de sarılarım bitti. Bir kart kalınca uno demezsek karşı takım uno itirazı deyince sekiz kart çekiyoruz. Ay.
altı kart.
Şimdi çıkanı atamıyordum değil mi? Atamıyorum.
Şu an sen şu an engellendi hile var.
Aha, güzel şeyler geldi bana. Kart çeklerden güzel şeyler geliyor.
Şu an ben de attım.
Yine bende oldu. Yine bende şimdi. Attım. Yine bende.
Bekle, rengin ne?
Rengim mavi.
Ya.
Ben kazandım.
Oyunu Meriç kazandı.
Meriç kazandım. Evet, Meriç maçı kazandı. Elinde hiç kart kalmayınca maçı kazanıyorsunuz. Tebrikler. Şimdi videomuz bu kadardı. Gelen videoların anında haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açabilir ve yorumlar açıksa yorum yapabilirsiniz. Ve videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz.